Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking oynuyoruz arkadaşlar. Car Parking Multiplayer'de size ne göstereceğim. Türk bayrağı nasıl yapılır arkadaşlar. Herhangi bir araba seçin. Arabanın ön tarafı büyük olsun yeter. Şimdi arkadaşlar şu 1200 liralık daire var ya, şunu alın ilk önce. Yer belirleyin kendinize. Şu şekilde değil mi? Şuraya belirlediniz yerinizi. Şunu büyütün falan yapın işte bir şeyler. Şöyle biraz büyütün. Bunu arkadaşlar mesela arabanın ilk önce rengi kırmızı olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu koyduk ya arkadaşlar. Bekleyin, arabayı iyice koyu kırmızı yapmamız gerekiyor. Şu güncellemede geldi ya işte. Parlatmayla aynı şey. Süper dolar falan, onlar aynı şey. Böyle yapalım. Şuraya geçelim arkadaşlar. Şunu yaptıktan sonra biraz büyütelim. Böyle. Bu şekilde iyi. Bunu evet'e basıyoruz. Buradan şey alıyoruz arkadaşlar. Şunu büyük. Şu çıkartmadan alıyoruz bir tane. Şu şekilde tam şu yuvarlan kırmızı bölgesi var ya arkadaşlar. Onun gibi onun yerine oturacak şekilde şu şekilde. Bunu arabanızın rengine göre yapıyorsunuz. Kırmızı yapın arabanızın rengine arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapacağız? Biraz şöyle arabanın rengini yaptık. Gördüğünüz gibi. Şöyle yaparsanız hop. Böyle arkadaşlar, şimdi bunu güzelleştireceğim diyorsunuz. Boya göre yapın diyorum ya. Şöyle yapın. Hop, aşağı şekilde. Güzel gözükmesini istiyorsanız büyütün, küçültün, ayarlayın. Ve böyle yaptıktan sonra arkadaşlar buradan yıldızımızı alıyoruz. Yıldız nerede? Ha. Şuradan yıldızımızı alıp arkadaşlar şuraya küçültelim. Küçülttükten sonra yanına koyalım. Türk bayrağımızı yaptık arkadaşlar. Bu şekildeydi arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Devamı gelmesini istiyorsanız like atın. Bay bay.